Plague Inc., dünyayı yok etme stratejisini en gerçekçi şekilde yaşatan ölümcül bir simülasyon. Patojenin ilk hastaya bulaştı. <coughs> Pardon, bana değil. Şimdi görevini biliyorsun. İnsanlığın sonunu getirmek. Bakterilerden biyosilahlara, hatta zihin kontrol eden zombilere kadar 10 farklı hastalık türünde ustalaş. 20 özel senaryoda stratejini değiştir. İster buzul çağında, ister yepyeni bir salgın dalgasında. Gelişmiş yapay zeka ve gerçek dünya verileriyle CDC'nin bile ilgisini çeken hiper gerçekçi oynanış seni bekliyor. Tek başına yayıl, rakip hastalıklarla rekabet et ya da ortak modda partnerinle birlikte dünyayı aşıcı şekilde yok et. Kendi senaryolarını yarat, en ölümcül fikirlerini Steam Workshop'ta paylaş. 190 milyondan fazla oyuncu bulaştırdı. Tih! Pardon, bu sadece fragman efektiydi. Sıra sende.